Hadi bakalım ilahi, Ali Osman Hoca ilahi öğretmiş bunlar. İlahi. Ya.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
3, 2, 1.
Haktan inen şerbeti içtik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. Şol kudret denizi'ni geçtik elhamdülillah, geçtik elhamdülillah. Şol kudret denizi'ni geçtik elhamdülillah, geçtik elhamdülillah. Şol karşıki dalları, yemişleri balları, yemişleri balları, sağlık safalık ile açtık elhamdülillah, açtık elhamdülillah. Sağlık safalık ile açtık elhamdülillah, açtık elhamdülillah. Kuru idik yaş olduk, aya idik baş olduk, aya idik baş olduk. Kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah, uçtuk elhamdülillah. Kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah, uçtuk elhamdülillah. Taptuğun tapusuna, kul olduk kapusuna, kul olduk kapusuna. Yunus miskin çiğdik, piştik elhamdülillah, piştik elhamdülillah. Yunus miskin çiğdik, piştik elhamdülillah, piştik elhamdülillah.
Evet, dua yapsın.
Maşallah.
Evet, duasını yapsın. Hatmi yapalım mübarek günde.
اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الكمال والإحسان.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Halim, Ya Kerim, Ya Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî nevvere kulûbel ârifîne bi nûri ma'rifetih. Salavatullahi ve cemî halqihi ala nebiyyina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi bizleri yoktan var ettin, varlığından haberdar ettin, sayamayacağımız kadar çok nimetleri bizlere bahşettin. Ya Rabbi.